Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Aklımdaki kişinin bana karşı düşünceleri, duyguları, olası eylemde, olası süreçte eylemi ne olur, bizi neler bekliyor? Bunlara bir bakacağız. Öncelikle evrensel kartlarından almak istiyorum. Sizin için ve aklınızdaki kişi için. Şöyle bir bakalım hemen. Bu kartımız sizin için. Bu kartımız da aklınızdaki kişi için. Sizin enerjilerinizde fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak, iyimser yaklaşımlar, verilen emeğe karşılık bulamadığında hayal kırıklığı ile bunu saplantı haline getirmek. Şöyle <clears throat> fedakarlık yaptığınız, fazlasıyla fedakarlık yaptığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ya da bu ilişki için fazlasıyla fedakarlık yaptım, çok sevdim, çok verici davrandım ama herhangi bir karşılığını bulamıyorum, bulamadım dediğiniz ve bunun sizde bir hayal kırıklığına sebep olduğu bir günceliniz olabilir. Peki aklınızdaki kişiye ne diyor? İletişim, haberleşme, araştırma, stalklama, sağlıkla ilgili konular. Bunu 3 açılımdır. <clears throat> Bu kartı görüyoruz zaten. Açılımın kendisinde de iletişimden bahsediyor, haberleşmeden bahsediyor. İşte ben sıkça söylüyorum zaten stalklandığını. Karşılıklı olarak siz de ona bakıp herhangi bir eyleme geçmiyor olabilirsiniz ama sıkça stalklanıyorsunuz arkadaşlar. O da güncelinde bu şekilde. Peki bunları şöyle bir ayıralım. <clears throat> Bu arada beni izlediğiniz ilk videomsa ben Melora. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. İlahi kanaldan ve meleklerinden en net mesajları almaya ve size doğru bilgileri aktarmaya niyet ediyorum. Siz de gözlerinizi kapatın ve o kişiyi düşünün. Başlıyorum. Size karşı düşüncelerinde neler var? Duygularında neler var?
Olası eylem ve olası gelecek ve eylem adımlarına sonra bakacağım. Kartlar görünüyor mu? Bir kontrol edelim. Görmeniz için şöyle yapsak daha iyi olacak galiba. Evet. Yukarı mı getirsek biraz? Hı. Ben hazırım. Siz de hazırsanız başlıyorum. Düşüncelerinde hayal kırıklığını söylemiştik zaten ama bu sizin tarafınızda çıkmıştı. Enerjilerde pek bir değişiklik olmamış açıkçası. Arkadaşlar bu kişinin size karşı düşüncelerinde, anlık düşüncelerinde şunlar var. Bu kişi odaklanması gereken şeye odaklanmadığı için ya da beklentilerinin karşılanmadığını düşünerek belli başlı bir hayal kırıklığı yaşıyor şu an güncelinde. Yani olaylara pozitif tarafından değil de negatif tarafından ele aldığı için bu kendinde bir hayal kırıklığına sebep olmuş. İlişkide ya da işte ilişkiniz hangi aşamada bilmiyorum ama yani buradaki şeyi, o pozitif olan şeyi görmüyor. O olumlu olan şeylere odaklanmıyor ve kendini sizin tarafınızdan dışlanmış olarak görüyor. Yani bir yokluğunuzu hissettiği bir süreçte belki konuşmuyorsunuz, belki iletişimine karşılık vermediniz, belki geldi gönderdiniz bilmiyorum ama şu an sizin tarafınızdan düşünceleri geldiğinde tekrar aynı ilgiyi görememek gibi korkuları ve kaygıları var. Bu kişinin düşüncelerinde sizi sıkça gördüğünü, düşündüğünü görüyorum. Şöyle iki kraliçeyle geldi. Sizi hem bereketli, hem tutkulu, hem hayatında görmek istediği birisiniz aslında onun için. Ama sizinle o nasıl diyeyim? Konuşmaya başladığında o duygularını ifade edemediği için bu kişi 3 gündür bir tartışma hali görüyorum ben. Ya kendi zihinselinde ya düşüncelerinde sizinle bu iç savaşı veriyor ya da ilişkideki pürüzleri aktarırken ya da o duygu yoğunluğundan dolayı bir anda o konuşmanın seyri tartışmaya doğru dönüyor.
Ama söyleyeceğim o ki size karşı düşüncelerinde bir hayal kırıklığı yaşıyor. Yani şu an olması gereken şeye odaklanmıyor. Hani gideyim döneyim ve ilişkiyi başlatayım işte ya da ne bileyim bir mesaj atayım, bu olanları bir düzelteyim değil de daha çok böyle ya niye oldu ki, neden oldu ki, nasıl bu hale geldik, yazsam mesajıma cevap vermez ki, arasam açmaz ki, ne sığınıyor şu an, yani kendini böyle bir kalıba sokmuş. Aynı zamanda bu kişi şu an bir yolculuk yapıyor olabilir. Bunu bir önceki açılımda da söylemiştim zaten. Bir düzen değişikliğine, yani ilişkiyi bir aşamadan bir başka aşamaya taşımak istese de bunun zor olduğunu da biliyor. Çünkü düşüncelerinde çok fazla olumsuza yönlendirdiğini görüyorum kendini. Evet. Yani yazsa tartışacağınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Şu an yani sizin tarafınızdan iyi bir şey aslında bu. Yani <laughs> bu kişinin biraz gözünü korkutmuşsunuz. Ya gelen mesaja cevap vermediniz ya aramaya karşılık vermediniz, bilmiyorum ama bu kişi şu an sizin tarafınızdan bir hayal kırıklığı yaşıyor. Düşüncelerinde bunlar var. Duygularına hemen bir bakmak istiyorum. <laughs> Duygularında sürekli kupa ikilisini alıyoruz arkadaşlar. Duygularında çok samimi bu arada bu kişi. Yani yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Duyguları çok güzel geldi. Arkadaşlar bu kişi, yani ilişkiniz ne durumda bilmiyorum ama biraz şey, nasıl diyeyim, ciddi şeyler düşünüyor. Bu ilişkinin başındaysanız eğer ilişkinin adını koymak olabilir. Konuşuyorsanız eğer işte flörte dönmek olabilir. Flörtse eğer sevgililiğe dönmek olabilir. Ya da uzun yıllardır bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi üst aşamalara taşımak istiyor olabilir. Duyguları şelale ama zihinsel olarak yani düşündüğü zaman işin içinden çıkamıyor. Yani sizin ona karşılık vermeyeceğinizi düşünüyor ama duygularında tam bir şelale. Duygularına karşılık bulmak istiyor bu kişi, size tutkulu adımlarla gelmek istiyor. Saklanan, gizlenen her ne varsa bunları konuşmak, aranızdaki o gizemi kaldırmak, duygularından bahsetmek, ileriye yönelik planlar yapmak. Duygularında bunlar var size karşı. Ve şu an bence daha önceki yaşadığınız duruma göre de bazı şeylerden de hicap duyuyor. Yani onaylanmadığı, hoş görmediği bir durumun içinde kendini görüyor olabilir. Ama bu durumdan kurtulmak istiyor. Ve size bir teklifle gelecek olabilir bu kişi. Evet, duyguları harika geldi. Ama bu kişide şöyle bir şey de var bu arada. Sizi çok beğendiği bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Duygularında bir başkasına bırakmak, ilişkiyi kaptırmak, sizi Bir daha göremeyecek olmanın da kaygısını yaşıyor aynı zamanda bu kişi. Ama ilişkiniz bir şans hak ediyor. Dolu dolu bir şans hak ediyor hem de. Burası çok uzun bir vade değil. Ortalama 2-3 günde bir dönüş, bir duygusal yoğunlukla size atılmış bir mesaj, bir dönüş. Ben bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Yani evet, tutkulu bir dönüş de olabilir ama sizden ricam şöyle bir şey olacak. Bu kişi geldiğinde lütfen net bir şekilde isteklerinizi belirtin. Yani ilişkide kaybolmak olmasın derdiniz. O geldi, ay kaçırmayayım, bu gelen son fırsatım gibi gibi bir şey olmasın arkadaşlar. Sizin de bir fikriniz var ve ilişkiye dahil olun. Sizin de istekleriniz ön planda olsun. Peki zaten eylem adımlarını gördüm burada ama yine de soralım. Aklınızdaki kişiden bir eylem gelir mi? Gelirse ne gelir? Olası süreçte, olası gelecekte neler yaşarsınız? Şöyle bir açalım. Şeytan kartını artık ben çekmekten çok yoruldum ve yıldız kartı geldi. Güzel. Arkadaşlar şöyle, bu kişi biraz uyanık davrandığı şeyler olabilir. Yani bir içine dönecek, kendi iç dünyasındaki o ışığa bağlanarak size gelmeye çalışacak. Bu kişi sizinle bir aile kurmak istiyor olabilir. Sizi geleceğinde görmek istiyor olabilir. Bu ilişkiyi bir üst aşamaya taşımak istiyor olabilir. Ama bununla ilgili bazı kurnazlıklar yapacak. Bu kurnazlıklar neler? Zaman zaman tutkusal istekleri olacak bu kişinin. Yani size çokça çekiliyor çünkü şu anda. Ve bu kişi geldiğinde her ne kadar istekli gibi gözükse de zaman zaman manipüle etmek için böyle bir ölü taklidi, bir ilişkinin dışında tutmak kendini gibi davranışları olabilir bu kişinin. İlişki şansı bir döneme giriyor. Bu ilişkiden olası süreçte bir üst aşamaya geçmesi beklenebilir. Bu kişi çünkü size bağımlılık geliştiriyor, bağlılık geliştiriyor. İç dünyasına çekildiğinde de yani hep göz önündesiniz bu insan için. Ama kurnazlıklarından asla vazgeçmiyor arkadaşlar. Dikkat etmenizi istiyorum sizden. Peki bir de konuşturalım bakalım sizi. Burada olsaydı size ne söylerdi? Arkadaşlar açılım noktasında tıkanıyorum bu arada. İstediğiniz herhangi bir açılım türü varsa onları yapabiliriz. Yorumlarda belirtmeniz yeterli benim için.
Peki şu an burada olsaydı size ne söylemek isterdi? İlk kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım. Peki siz ona ne söylemek isterdiniz? Ona da bir bakalım. Bu konuşturma kartlarını şöyle yapalım. Kolektifi 3'e böleyim ben. Siz hangisini seçerseniz, hangisine çekiliyorsanız birinci destem, ikinci destem, üçüncü destem şeklinde yorumlayalım. Siz bir kartları inceleyin. Hangisine çekiliyorsanız, almanız gereken mesaj neyse. Videoyu durdurabilirsiniz. Ben ilk konuşturma kartlarıyla başlıyorum. <clears throat> Bakalım Eril ne diyor? Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum. Sevgine ve şefkatine ihtiyacım var. Evet. Yanıltma diyor dişil enerji. Seni elime geçirmek için ufak tefek oyunlarımla kıskandırmak hoşuma gidiyor. Aslında içimdeki kız çocuğu sevilmek istiyor. Sev beni. Güzel, uyumlu bir çift gördüm burada. Peki, ikinci konuşturma kartlarımızın eriline bakalım. Bana güven. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum. Koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum dedi buranın dişil enerjisi de. Koşulsuz sevgi. Evet. Güzel. Peki. Üçüncü dişil enerji, eril enerjimize bakıyorum. Sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum. Bir şey mi dedin? Duymuyorum seni. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum. Bu çift biraz şey, <laughs> ne derler ona? Birbirlerine rolleniyorlar falan. Evet arkadaşlar, açılım bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Söylediğim gibi açılımlara nasıl yön verelim? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.